Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu sigaranın cinsel sağlık üzerine olumsuz etkileri. Video başlığında söylediğim gibi cinsel sağlık üzerine olumsuz etkilerinden bahsetmek istiyorum. Hem erkek hem de kadın cinsel sağlığında sigaranın çok ciddi olumsuz etkileri var. Bunun yanı sıra elbette bilmemiz gerekiyor ki sigara aslında ürolojik hastalıklarla çok yakından ilişkili. En bilineni mesane kanseri ve üretelyal kanserler dediğimiz kanser tipleri. Mesane kanseri sigaranın en yakın ilişkide olduğu kanser tiplerinden bir tanesi. Neredeyse mesane kanserine yakalanmış her hastada biz biliyoruz ki yoğun bir sigara kullanımı var. Bu yüzden başka ürolojik hastalıklardan bahsetmiyorum. Sadece cinsel sağlık üzerinden bahsetmek istiyorum bugün. Bunun yanında elbette sperm üretimi ve üretkenlik açısından, üreme sağlığı açısından da sigara cidden çok olumsuz etkilere sahip. Gelin günün konusuna, yani cinsel sağlığa bakalım. Penis, kardiyovasküler sistemin, yani kalp damar sisteminin çok önemli bir üyesi. Burada çok ince kılcal damarlarımız, çok önemli damarlarımız var ve damar sağlığının çok iyi olması aslında cinsel sağlığın çok iyi olmasını gösteriyor. Hatta biz sertleşme sorunu olan hastaları incelediğimiz zaman bunların damar sağlığının iyi olmadığını düşünerek kardiyoloji uzmanına muayene olmalarını dahi öneriyoruz. Sigara da bu açıdan çok önemli bir yere sahip. Sigaranın ana maddesi nikotin. Nikotin damarlarda daralma yapıyor ve bir organa giden kan akımının azalmasına, oradaki kan basıncının yükselmesine sebebiyet veriyor. Yani sigara içtiğimiz zaman penis damarlarında bir kasılma oluyor ve penise giden kanda ciddi manada bir azalma oluyor. Kronik dönemde buna maruz kalırsanız, yani uzun yıllar buna maruz kalırsanız da organda çok ciddi kılcal damarlarda harabiyete yol açıyor. Elbette sadece bununla da sınırlı değil. Nikotinin yanı sıra birden fazla toksik madde var. Bunlar da yine direkt penisteki damarlara, sinirlere ve kas yapılara zarar vererek peniste çok ciddi bir deformasyon olmasına yol açıyor. Bunun yanı sıra yine küçük pıhtılar yapabiliyor sigara. Pıhtılaşmaya yatkınlık elde ediyor. Bu küçük pıhtılar da yine penisteki çok ince damarları tıkayarak uzun vadede nekroz dediğimiz, fibrozis dediğimiz peniste kötü iyileşme, sağlıksız dokular ve süngerimsi erektil yapının çok kötü olmasına sebebiyet verebiliyor. Sigara ereksiyon sağlığıyla çok yakından ilişkili. Peki sigarayı bırakırsak ne kadar sürede kendimize geliriz? Olumlu etkiler bir ay içerisinde başlıyor. Sigarayı bıraktınız, bir ay içerisinde olumlu etkiler başlıyor ve daha sonrasında penisteki ereksiyon kabiliyetinin çok ciddi manada arttığını biliyoruz. Peki başka sıkıntılar var mı? Evet, özellikle venöz kaçak dediğimiz bir genç hasta grubu var. Burada bir anatomik problem var, bir toplar damar hastalığı var. Bu toplar damar hastalığı da neredeyse mesane kanseri kadar sigarayla ilişkili bir hastalık. Ben venöz kaçakta gelen her hastama diyorum, eğer tütün kullanımı varsa bunu bırakmalarını öneriyorum. Çünkü tütün kullanımı bırakılmadan venöz kaçakla mücadele etme şansımız neredeyse sıfır. Diyorum ki eğer tütün kullanmaya devam edeceksen penisini iyileştirici tedaviler kesinlikle yapmayalım, penis proteziyle devam edelim diye özellikle söylüyorum. Çünkü sigara bırakmadan Diğer hiçbir tedavinin başarılı olma ihtimali maalesef bulunmuyor. Bunun yanı sıra artık günümüzde biliyorsunuz sadece tütün kullanımı sigarayla sınırlı değil. Nargile, prolar, bunun yanında vape dediğimiz bu elektronik sigaralar, onlar da sigaraya benzer etkilerde olumsuzlukla karşımıza geliyorlar. Bu işin erkek tarafı. Bir de döndük kadın tarafına. Kadın tarafında da biliyorsunuz ki cinsel orgazmda, cinsel hazda, vajenin ıslanmasında klitoral yapının çok önemli bir yeri var. Yani klitoris dediğimiz bir organ var. Erkekteki penisin kadındaki karşılığı, analoğu şeklinde isimlendirebiliriz. Klitorisin görevleri nedir? Yine klitoral angorjman dediğimiz bizim, yani klitoris de yine penisteki korpuslar gibi, süngerimsi dokular gibi sertleşen, kanla dolan, kan akışından beslenen bir doku. Kadınların orgazmında, vajenin lubrikasyonu yani ıslanmasının sağlanmasında çok önemli bir yere sahip klitoris. Bir kadın sigara içtiğinde yine benzer şekilde erkeklerde olduğu gibi seksüel disfonksiyon, yani cinsel disfonksiyonla karşı karşıya kalıyor. Biz biliyoruz ki vajinal kuruluklar, orgazm olamama, daha az uyarılma gibi çok ciddi majör cinsel problemleri de kadınlar tarafında da karşımıza getiriyor. Yani sigara aslında sadece erkeklerin değil, kadınların da çok önemli bir cinsel problemi. Bundan çok ciddi manada uzak durmak gerekiyor. Tütün kullanımını elektronik sigara olsun, prolar olsun, nargile olsun ciddi manada kısıtlandırarak sağlıklı bir cinsel yaşamı ve tabii ki sağlıklı bir beden sağlığını, kalp sağlığını korumak çok önemli bir yere sahip. Bu konuda merak ettikleriniz varsa, sigara bırakma konusunda yardım almak istiyorsanız aşağıya bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekibime ulaşarak çok detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz.